Bir Fırsat Bir İndirim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 17 Nisan Cuma günü BİM marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. İlk sıradaki ürünümüzle hemen başlayalım isterseniz. Güral Porselen'den 57 parça yemek takımı var. 12 adet servis tabağı, 12 adet pasta tabağı, 12 adet kase, 12 adet çukur tabak, 1 adet çorbalık, 1 adet çorbalık kapağı, 1 adet büyük kayık tabak, 2 adet küçük kayık tabak, 1 adet tuzluk, 1 adet biberlik, 1 adet kürdanlık ve 1 adet kürdanlık kapağı olmak üzere 999 lira fiyatı. Hisar Optima'dan Miami 24 parça çatal kaşık bıçak seti, 304 kalite paslanmaz çeliğe sahip 6 adet yemek çatalı, 6 adet yemek kaşığı, 6 adet yemek bıçağı ve 6 adet tatlı kaşığı olmak üzere 169 lira fiyatı. Sırada yine Hisar Optima'dan 6 parça çelik tencere seti var. 304 kalite paslanmaz çeliğe sahip yine 239 lira fiyatı. Yine Hisar Optima'dan çelik çaydanlık var. 109 lira fiyatı. Hisar Optima'dan granit efektli tencere seti var. 199 lira fiyatı. Rakle'den yaldızlı şerbet seti 69 lira 90 kuruş. Yine Rakle'den altılı yaldızlı meşrubat bardağı 49 lira 90 kuruş. Rakle markasından yine yaldızlı çay seti 12 parça, 6 adet çay bardağı, 6 adet çay tabağı, 2 farklı model 59 lira 90 kuruş. Hisar Optima'dan tekli çelik servis ürünleri, servis kaşığı, servis çatalı, servis kepçesi, servis spatulası, servis kevgiri, ızgara maşası olmak üzere 14 lira 90 kuruş. Lav markasının üçlü Fiesta sunum bardağı var, 12 lira 90 kuruş. Sırada aynalı lüks çerçeve var, 24 lira 90 kuruş fiyatı. Rakle'den altılı yaldızlı su bardağı 49 lira 90 kuruş. Berlin 3,5 litre artı 7 litre ikili düdüklü tencere seti 109 lira fiyatı. Lava markasının döküm tenceresi 22 santim 139 lira fiyatı. Yine Lava'dan döküm sahan 20 santim ebatlarında 44 lira 90 kuruş. Kumtel cam ankastre seti 1099 lira fiyatı.
Kumtel markasından yine 2 yıl garantili 32 litre mini fırın 159 lira fiyatı. Heifer markasının dik durabilen süpürgesi 2 yıl garantili 149 lira. Sırada lüks yorgan çift kişilik %100 pamuk 169 lira fiyatı. Lüks yastık var %100 pamuk yine 50'ye 70 santim ebatlarında 59 lira 90 kuruş. Soley markasından 2 yıl garantili güpürlü incili çift kişilik nevresim takımı 149 lira. Yine Soley'den 2 yıl garantili çift kişilik pike seti 89 lira 90 kuruş. Fakir markasından buharlı ütü var 2 yıl garantili 169 lira fiyatı. İşlemeli çeyiz sandığı var sırada 35'e 51 santim ebatlarında 69 lira 90 kuruş. İşlemeli aksesuar sandığı 21'e 31 santim ebatlarında 29 lira 90 kuruş. Gondol havluluk var sırada 36'ya 25 santim ebatlarında 29 lira 90 kuruş. Jakarlı kadife banyo havlusu 70'e 140 santim ebatlarında %100 pamuk 19 lira 90 kuruş. Jakarlı kadife yüz havlusu 50'ye 90 santim ebatlarında %100 pamuk yine 9 lira 95 kuruş. İkili bambu lüks banyo takımı var 60'a 100 santim ve 50'ye 60 santim ebatlarında 49 lira 90 kuruş. Üçlü kutulu nakışlı peçete var sırada 45'e 70 santim ebatlarında 12 lira 90 kuruş. Güpürlü baskılı masa örtüsü 150'ye 215 santim ebatlarında 29 lira 90 kuruş. Gecelik seti var kadınlar için 26 lira 90 kuruş. Yine kadınlar için güpürlü viskon gecelik 29 lira 90 kuruş. Kadınlar için viskon pijama takımı 39 lira 90 kuruş. Beşli ince askı 7 lira 95 kuruş. Beşli siyah kadife askı 19 lira 90 kuruş. Kız çocuklar için simli ayakkabı var 32 ila 35 numara aralığında 15 lira 90 kuruş. Desenli keten ayakkabı var kadınlar için 37 ila 39 numara aralığında 15 lira 90 kuruş. SM'den taşlı terlik kadınlar için 37 ila 39 numara aralığında 34 lira 90 kuruş. Çok amaçlı mutfak makası 9 lira 95 kuruş fiyatı.
Altılı cam çay kaşığı 3 lira 95 kuruş. Samsung Galaxy A70 cep telefonu 6 GB RAM'e sahip, dahili hafızası 128 GB, 2599 lira. Smart Drone var sırada, CX007 189 lira fiyatı. HP'nin HDMI kablosu var, 22.90 fiyatı. Kamp markasının 16 jant bisikleti var, 2 yıl garantili 259 lira. Philips'ten 10.000 mAh taşınabilir şarj aleti 75 lira. Polo Smart akıllı saat 59 lira 90 kuruş. Hometech markasının tableti var, PC Alpha 399 lira fiyatı. Mobil gaming kulaklık var sırada, 39 lira 90 kuruş. PUBG Joystick Basic 14 lira 90 kuruş fiyatı. PUBG Joystick yine Powerbank fanlı 29 lira 90 kuruş. Martı Çocuk'tan hikaye kitabı çeşitleri 2,5 lira fiyatı. Oyuncak temizlik seti var sırada, 14,5 lira fiyatı. Sıradaki ürünümüz karaoke mikrofon ve ışık küresi 69 lira 90 kuruş. Pilsan markasından halka atma oyunu var, 18,5 lira fiyatı. Sırada eğitici oyun kartları var, 7 lira 95 kuruş. Çocuklar için lisanslı kot görünümlü tayt var, 13 lira 90 kuruş. 5-12 yaş arası kız çocuklar için tayt tişört takımı 19 lira 90 kuruş. Casual trend ayakkabı erkekler için 34 lira 90 kuruş. Sırada çocuklar için ışıklı spor ayakkabı var, 27 lira 50 kuruş. 3 ila 10 yaş aralığı çocuklar için lisanslı kilotlu çorap 7 lira 95 kuruş. Kız çocuklar için aksesuarlı taç var sırada, 3 lira 95 kuruş fiyatı. BİM Aktüel ürünlerin sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayınız lütfen. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.